Sen eskiden bunu çok yapıyordun.
Yok yok.
<laughs>
Allah'ını seversin siz. Ben sizi öyle beklerim.
Allah razı olsun. Hadi. Aynen.
Sıkılıyorlar. Teyze yarından itibaren getiriyoruz.
Bak senin var ya, bunların hepsi senin evladın.
Tabii evladım.
Tamam mı?
Tabii evladım.
Biz sana bakmakla mükellefiz Allah'ın izniyle.
Sağ ol.
Ama sen de aklına geldikçe bize dua edeceksin, tamam mı?
Sağ olun. Allah. Gelenim gidenim olur diye aldım ben.
Ben sana patates gönderirim. Adem, yarın bizim valilik patatesten buraya da gönderirim.
Senin patatesin.
Tamam mı?
Senin patatesin tatlı olur.
Anlaşıldı. Tatlı olur tabii. Biz kalpten veriyoruz çünkü. Allah'a emanet.
Sağ ol. Başa sağ ol. Ben bulaşıkladım da biraz.
Yarın geleceğim. Şimdi teyzem buraya çıkarsa. Yarın gelip göreceğim.
Geldikçe bize dua et. Allah senden razı olsun.
Hepinizden razı olsun.
Hadi sağ olasın. Bir dertleri ve sıkıntıları varsa onlarla hemdert olalım diye geldik.
Desteğinizi esirgemediniz, talimatlarınızı verdiniz. Bu anlamda da çok teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
Rabbim sizlerin yokluğunu göstermesin, devletimizin yokluğunu göstermesin inşallah, zeval vermesin.
Amin. Sizlerin de, sizden. Allah devletimize zeval vermesin. Devletimiz olmasa biz bunların hiçbirini yapamayız.
Evet. Evet, Cumhurbaşkanımız bu konuda çok duyarlı.
İyi ki devletimiz var.